Merhaba arkadaşlar. İlk önce annemin makyaj malzemelerini size göstereceğim. Sonra makyaj yapacağım. Bu neydi bu? Bunu bilenler varsa yoruma yazabilir mi acaba? Unuttum ben. Tamam o zaman size adlarını söylemeyeceğim, siz yazın. Bunu biliyorum ben. Bilmiyorum. Bu fondöten, fondötenlerini söylüyorum. Fondöten bu da. Bu fondötenin kremi. Bunu baby krem. Bu baby krem. Güneş kremini de çıkarıyorum. Bu da güneş kremi. İlk önce kremleri göstereyim. Bu da baby krem. Herhalde, bilmiyorum. Bu ne? Bunu da yazın. Ben de unuttum ha. Ben unutmuşum ya. Bu fırça ama fırça tamam. Bu da var bu arada. Bunu gözüme süreceğim. Bir tane pompon. Rujları çıkarıyorum. Tamam. Ben şu moru süreceğim ha. Şu mor çok güzel. Birazdan siz de göreceksiniz renklerini. Bak bunu böyle sürüyorlar ya. Şu da sarısı. Bu da kaş hayvanları. Bunu ben neydi bu? Unuttum yani. Bunu da yazın. Bakın şöyle bir şey. Bu dudak kalemi. Bu da fırça. Böyle sürüyorlar ya gözlerine. O fırçalarda. Bu da ruj. Bakın şurada. Bunu da bilmiyorum. Bunu da yazın yoruma. Bir sürü de malzemesi var. Bu. Bunu sürmem ya. Bunu süreceğim. Şöyle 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 süreceğim. Ve yedireceğim o pompona. Ruj. Bu neymiş ya? Bu da ruj. Bunu bilmiyorum ben. Yazın bunu, tamam mı? Bak, ama bak bu dudak parlatıcısı. Bu da ruj. Bu da fırça. Bu göz kalemi. Evet, bu göz kalemi. Herhalde yazın. Bunu da unut. Aa, aynısı onun. Şunu, bunu ya bak bu da bunun aynısı. Renkleri farklı. Bunları yazın, tamam mı? Bilmiyorum. Bunu pudra bu pudra. Makyaj malzemeleri bitti. Şimdi makyaj yapalım. Şunu çekiyorum. Bu kadar çok makyajı var. Yapacaklarımı yapacağım. İlk önce şundan başlayacağım. Fondötenden başlayalım ama ben bundan. Bakın şimdi.
Oo, oldu mu? Oo, yaktı yaktı. Çabuk şöyle. Dur ben bir aynaya bakayım. İyi yedireyim mi? Olsun ya. Oo, parlattı ya. Bakın parlattı. Oo. Durun ben yediremedim. Tamam geldim. Hop hop. Yalnız parlattı mı? Hop tamam. Şöyle az önce yaptım zaten. Kıyafetlerimi görmüyorsunuz. Daha yeni ben yaptım bu arada. Oldu mu? Ya. <laughs> Bir şey diyeceğim, siz niye onu beğenmediniz? O efekti bu arada. Ağzıma yemekleri doldurmadım ben. Efeko niye beğenmediniz onu? Neyse karıştırmayalım. Sıra bundan süreceğim. Canım öyle istedi. Şaka şaka şundan süreceğim. Açabilirsem. Şu ten rengini süreceğim. Bakın içindeki renkleri göstereyim. Ten rengini süreceğim. Benim rengim güzel. Hop. Hop. Tamam. Çok güzel oluyor. <laughs> Çok heyecanlıyım. Ben siz heyecanlanmışsınız. Heyecanlıysanız yazın. En koyu pembeden süreceğim ya. Ben bir aynaya bakıp geleceğim ya. Bakalım. Tamam. Sizden bakayım bari. <laughs> Tamam. Tamam. Gözü süreceğim şimdi. Gözüme süreceğim bunu. Şunu da sürüyorduk herhalde. Ha? Ben elime sürmeyeceğim. Yok ya. Bundan sürmeyeceğim ben. Mavi mi sürsem pembe mi? Tamam hadi kızlar için pembe. Ya da mavi ya. Mavi seviyorum ben. Pembeye dokunmadım bir de bu arada.
Oldu mu? Olduysa yorumlara yazın. Adlarını yazın bu arada. Bilenler yazsın. Kızlar bilir. Erkeklere de söyledim bu arada. Bazılarına. Hop. Geri sürmemiz lazım bu arada. Yetmedi. Doğru mu? Kardeşim konuşuyor bu arada. Ha. Güzel oldu ha. Tamam. Bunun fırçası var mı? Fırça yeri var ama fırçası yok. Aynı aslında tertemiz abi. Poşet takıyor. Şimdi rujumuzu sürelim. Nerede o? İşte bu. Hop. Bakın. Hop göstereyim. Çok güzel. Çok sürmeyeceğim ha. Aa. Olmadı, tamam. Yapamadım herhalde ya. Neyse. Şimdi ne yapalım? Hop. Sürebildiğim şeyleri süreceğim ha.